Hı, gelmiş olması lazım. Yenile. Geldi mi? Şu an beş kişi var e, gözüküyor canlı yayında. Bir chat'e yazar mısınız? Şu an bir sıkıntı var mı? Yayın gözüküyor mu? Sesim geliyor mu? Masa ve kitaplar gözükecek. Şu an tamam mı? Tamam, ben geçeyim, sen yine bir kontrol et. Evet. Geldi mi ekran? Ben de geldim. Tamam. Selamünaleyküm. Bir nedense e, kamera şeyde bir YouTube'da bir sıkıntı oldu. Bağlanamıyorum vesaire dedi canlı yayına. Ama hallettik. Çok şükür. Ee, tekrar selamünaleyküm. O zaman baştan başlayalım. Ee, hoş geldiniz demiştim. Ve dünün bir özetinden bahsetmiştim. Linkler paylaşıldı WhatsApp'ta da Instagram'da da. İşte girerken bir sıkıntı oluştu. Bizden kaynaklanmayan YouTube'a bağlanılmıyor dedi. İşte canlı yayına bağlanılmıyor dedi. Ama bağlandık. Dün Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın kıssasının hikayesine, hepimizin bildiğimiz o hikayeye farklı bakış açılarıyla onu daha derinlemesine bakarak, oradan kendimize dersler ve manalar çıkartarak Risale-i Nur o konuyu, o hikayeyi incelemişti. Bir mikroskop altında, bir büyüteç altında o konunun hücrelerine kadar, detaylarına kadar bakmıştı, yorumlamıştı ve bizlere aktarmış. Biz de dün bunları okumuştuk. Biz Hazreti Eyüp Aleyhisselam çok hastaydı ve hastalığına karşı şükrediyordu, sabrediyordu. Ta ki hastalığı kalbine, hastalığından ortaya çıkan kurtlar kalbine ve diline erişene kadar e, bu hastalığa şükrediyordu, e, sabrediyordu. Ta ki hastalık oraya gelince Ya Rabbi zarar bana dokundu, e, lisanen dil olarak zikrime, kalben de kulluğuma zarar veriyor diye dua edip e, Allah'a sığınmıştı. Allah Teala da ona hem şifa verip hem de hadsiz merhametini, merhamet çeşitleriyle onu merhametlendirmişti. Biz diyoruz ki Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın kısacık dünya hayatında büyük bir hastalığı vardı. Ama bizim Kısacık dünyasında bedenini ilgilendiren bir hastalığı vardı. Bizim bu dünyada öteki dünyamızı, ahiretimizi etkileyen, ebedi hayatımızı etkileyen çok daha büyük kalbi, ruhi, akli hastalıklarımız var. Bizim içimiz dışa, dışımız içe çevrilse bizim içimizin ondan çok daha hasta olduğunu veya olabileceğini göreceğiz demiştik. Ve onunla ilgili bir nükte okumuştuk. Bugün ikinci nükteyi okuyacağız. Ee, ilk dünkü yayını kaçıranlar oradan dünkü yayından bakabilirler. Kısa sürdü zaten dersimiz. yirmi yirmi beş dakika sürdü. Bugünkü dersimiz de kısa sürecek inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. İkinci nükte. İkinci lema. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın dersinin ikinci nüktesi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. İkinci nükte. Derin, ince manalı söz. Ne dedik? Derinlerine, onun inceliklerine iniyoruz. yirmi altıncı sözde sırrı kadere dair beyan edildiği gibi musibet ve hastalıklarda insanların şekvaya üç vecihli hakları yoktur. Burada biraz daha bizim maddi hastalık, bugün biraz daha maddi manevi hastalıklarımızdan bahsetmiştik. Bugün de maddi hastalıklarımıza bakacağız. yirmi altıncı sözde kaderin kader dersinde kader kaderin sırrını kaderin sırrına dair olan açıklamada orada açıklandığı gibi musibet, belalar, sıkıntılar ve hastalıklarda insanların şikayete üç yönlü hakları yoktur. İnsanların şikayet hakları yoktur. Bunun üç yönü vardır. Üç yönlü şikayet hakları yoktur. Birinci vecih, birinci yön. Cenab-ı Hak insana giydirdiği vücut libasını sanatına mazhar ediyor. İnsanı bir model yapmış, o vücut libasını o model üstünde keser, biçer, tebdil eder, tağyir eder, muhtelif esmasının cilvesini gösterir. Şafi ismi hastalığı istediği gibi Rezzak ismi de açlığı iktiza ediyor ve hakeza. Şimdi Cenab-ı Allah, Cenab-ı Hak insana giydirdiği bu vücut elbisesiyle sanatını bize, sanatına bizi mazhar ediyor. Bizi sanatıyla şereflendiriyor gibi düşün. İnsanı bir model yapmış. O vücut elbisesini o model üstünde, model biziz, vücut elbisemiz var. Bizim üstümüzde Vücudumuzu o model üstünde o elbiseyi kesiyor, biçiyor, aynı bir terzi gibi kesiyor, biçiyor, tebdil ediyor, değiştiriyor, tağyir ediyor, başka şekle sokuyor. Muhtelif isimlerinin, muhtelif Allah'ın kabiliyetlerinin cilvesinin bizim üzerimizdeki yansımalarını gösteriyor. Yani bizleri değiştirerek, e, bizleri dönüştürerek, başka şekillere sokarak bizi kendi kabiliyetlerini, sanatını bizde gösteriyor. Nasıl Şafi ismi hastalığı istediği gibi, Rezzak ismi de açlığı gerektiriyor ve hakeza bunun gibi. Malikul mülki yetesarrafu fi mülkihi keyfe yeşâ. Mülk sahibi mülküne dilediği gibi tasarruf eder. Ben mimarım. Bir proje çiziyorum. Özellikle üniversitede yapıyorduk onu. Proje yapıyoruz, yapıyoruz, hocaya götürüyoruz. Hoca tamamen değiştiriyor. Ben de gidiyorum. O yaptığım projenin modelini, duvarlarını yıkıyorum, camlarını yıkıyorum. Yani bilgisayar ortamında. Ondan sonra binayı oradan oraya taşıyorum, toprağa deşiyorum, deniyorum da deniyorum. En mükemmeli olsun diye, en güzel olsun diye. Şimdi o projenin bana herhangi bir şekilde ee, sistem etmeye hakkı var mı? Yok. Ben sanatımı onun üzerinde icra ediyorum ve o benim sayemde e, bir sanat eseri oluyor. Bana hatta minnettar olması lazım. Çünkü yoktu. Ben Allah'ın bana, yani örnek olarak söylüyorum. E, ben Allah'ın verdiği bana kabiliyetle onu sanat eseri haline getirmeye vesile oldum. Şey bir cümle kurdum. Bir yanlış yere çekilmiş, eksiksiz. Evet. Ve Şafi ismi hastalığı istediği gibi. Eğer biz hasta olmazsak Allah'ın Şafi ismindeki o merhameti, o rahmeti, o şefkati, onun o güzel ismini anlayamıyoruz. Birinci yön bu. İkinci vecih, ikinci yön, hayat musibetlerle, hastalıklarla tasaf, tas, e, tasaffi eder, kemal bulur, kuvvet bulur, terakki eder, netice verir, tekemmül eder, vazifeyi hayatiyi yapar. Demek ki bizim düşündüğümüz aksine hastalıklar ve musibetler bizim için zararlı şeyler değiller. Hatta hayat musibetlerle, bak hayat o zorluklarla, o sıkıntılarla, hastalıklarla, o dertler ile Bir kere temizleniyor. Daha sonra kemal buluyor, bir olgunluk buluyor, bir güzelleşme oluyor, bir kuvvet buluyor, terakki ediyor, yükseliyor. Değil mi? O zorluk, biz zorluklara katlandıkça, zorlukları aştıkça yükseliyoruz. Levelleri atlıyoruz aslında. Hani oyunlarda oluyor ya, birinci levelden başlıyorsun, yüzüncü levele kadar. Bir de orada en son bölüm sonu canavarıyla savaşıyorsun. En zoruyla, en güçlüsüyle. Hayatta öyle. Gitgide gitgide. Şimdi düşünün, birinci sınıfta veya ilkokulda bize zor gelen şeyler vardı. Belki ortaokulda bize zor gelen şeyler vardı. Çok o zaman zor geliyordu. Anca mücadele ediyorduk. Onu, onu atlattık. Şimdi baktığımızda aa diyoruz, ne kadar da hafif şeylermiş. Çünkü o bize göreymiş. Allah zaten merhametiyle, şefkatiyle bize göre musibetler veriyor. Onlarla mücadele ediyoruz ki antrenman yapıyoruz, kendimizi geliştiriyoruz. Değil mi? Terakki ediyor, yükseliyor ve netice veriyor. Bizim o antrenmanlarımız geri geldiğinde hayat meydanında bize fayda sağlıyor. Ve maddi ve manevi olarak. Netice veriyor, fayda veriyor. Tekemmül eder, mükemmelleşir ve hayat vazifesini yapar. Bu şekilde. Yeknesak istirahat döşeğindeki hayat, hayır mahz olan vücuttan ziyade şerr-i mahz olan ademe yakındır ve ona gider. Yani monoton, tek düze, istirahat döşeğinde, rahat döşeğindeki hayatımız, güncel dille konfor alanımız, konfor alanımız var ya, konfor alanı içindeki hayat kesinlikle faydalı, kesinlikle hayırlı olan olmaktan ziyade, biz vücudumuz için, bizim için tam iyi, tam faydalı olmaktan ziyade şerr-i mahz olan, vücudumuz için, bizim için kesinlikle kötü olan yokluğa daha yakındır ve o konfor alanı o yokluğa, ademe gider. Bunu hepimiz biliyoruz. İşte zaman zaman oluyor böyle şey videoları izliyoruz. Motivasyon videoları izliyoruz. Kalk diyor, evinden çık, yatağından kalk. Değil mi? Bir insan yatağında bir hafta, iki hafta yatsa ölür gider. Ama bir hafta, iki hafta çalışan hiç kimse ölmüyor. Daha beter güçleniyor, kuvvetleniyor, kabiliyet kazanıyor, sanat kazanıyor vesaire vesaire. Demek ki insan için uygun olan o. İkinci yönde bu. Bu yüzden bize faydalı olduğu için biz buna şikayet etmeye hakkımız yok. Evet, belki o an bize zor geliyor ama zaten dünyanın düzeni bu. Güzel olan her şey biraz emek istiyor. Güzel olan her şey biraz sıkıntı istiyor. Güzel, güzel olan her şey biraz sabır istiyor. Onu istemeni istiyor. Onun hakkında mücadele etmeni istiyor. Üçüncü vecih, üçüncü yön.
Şu darı dünya meydan imtihandır ve dar hizmettir. Dünya yeri bir imtihan meydanıdır ve hizmet yeridir. Lezzet ve ücret, mükafat yeri değildir. Madem dar hizmettir ve mahalli ubudiyettir, madem hizmet yeridir ve ubudiyet mahallidir, kulluk yeridir. Hastalıklar ve musibetler dini olmamak ve sabretmek şartıyla. Bakın hastalıklar ve musibetler, yani hastalıklar, sıkıntı, hastalıklar ve sıkıntılar dini olmamak. Yani adamın dininde, adamın inancında, adamın imanında, ibadetlerinde bir sıkıntı varsa bu çok büyük bir problem. Ama yok, dini olmamak ve sabretmek şartıyla. Şart. Sabretmek şartıyla o hizmete ve ubudiyete çok muvafık oluyor ve kuvvet veriyor. O hastalıklar, o sıkıntılar bizim yapmamız gereken vazifelere, kulluğumuza, e, o hizmete ve o kulluğa çok muvafık oluyor ve kuvvet veriyor. Bu ona çok uygun. E, bu kulluğu yerine getirmede bu hastalıklar ve sıkıntılar çok uygun, çok başarılı oluyor ve bu olaya, hastalığa ve kulluğa kuvvet veriyor. Nasıl olduğunu birazdan açıklayacak. Ben hiç konuşmuyorum. Ve her bir saati bir gün ibadet hükmüne getirdiğinden, şart neydi? Sabretmek. Her bir saati bir gün ibadet hükmüne getirdiğinden, sıkıntı anında, açlık anında, yoksulluk anında, deprem anında, e, kıtlık anında, savaş anında, hastalık anında, her bir saati şükür ile, sabır ile her bir saat bir gün ibadet hükmüne getirdiğinden, bir gün ibadet hükmüne geçtiğinden şekva değil, şikayet değil, şükretmek gerektir. Yani şekva değil, şikayet değil, sabır da değil, hatta şükretmek gerekir, teşekkür etmek gerekir. Evet, ibadet iki kısımdır. Bir kısmı müsbet, diğeri menfi. Müsbet kısmı malumdur. Namaz, oruç, zekat, hac, sadaka, iyi Kur'an okumak, Allah'ın e, Allah'ı tanımaya çalışmak, tefekkür etmek. Bu bildiğimiz kısım. Bir de menfi kısmı ise hastalıklar ve musibetlerle musibetzede zaafını ve aczini hissedip, bakın nasıl bir saatimiz bir gün ibadet hükmüne geçiyor onu söylüyor. Hastalıklar ve musibetlerle musibetzede, yani o hastalığa ve musibetlere düşen insan za- zaafını ve aczini, zayıflığını ve acizliğini hissedip Rabbi Rahim'ine iltica, iltica, ilticakarane teveccüh edip onu düşünüp ona yalvarıp halis bir ubudiyet yapar.
Yarattıklarına karşı şefkat ve merhamet sahibi olan Allah'ına sığınarak, zayıflığını ve aczini bilerek, o Allah'a sığınarak, yönelerek, onu düşünüp, Allah'ı düşünüp, ona yalvarıp halis bir ubudiyet yapar. Halis, saf, başka bir şey karışmamış, tertemiz bir kulluk yapar. Bu ubudiyete riya giremez, halistir. Bu kulluğa riya giremez. <clears throat> İkiyüzlülük, bir işi Allah rızası için değil de gösteri için yapma, başka menfaatler için yapma gibi duygular, düşünceler bu duruma giremez. Çünkü adam hasta. Adam aciz ve zayıf. Orada farklı, kafasına farklı tilkiler dönemez. Kimseden böyle anlamaz, anlamamalıdır. Halistir. Eğer sabretse, musibetin mükafatını düşünse, şükretse, o vakit her bir saati bir gün ibadet hükmüne geçer. Kısacık ömrünü uzun bir ömür olur. Kısacık ömrü uzun bir ömür olur. Hatta bir kısmı var ki bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçer. Bazı hastalıklar var ki o hastalığın derecesine göre, o adamın sabrına göre, o adamın şükrüne göre, demek ki itikadına göre, inanışına göre, dayanışına göre, Allah'a sığınmasına göre, sabretmesine göre bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçer. Hatta bir ahiret kardeşim Muhacir Hafız Ahmet isimli bir zatın müthiş bir hastalığına ziyade merak ettim. Kalbime ihtar edildik. Onu tebrik et. Her bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçiyor. Zaten o zat sabır içinde şükrediyor. Yani bugün bize çok kestirme, çok faydalı bir ipucu verdi Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Risale-i Nur. Ne dedi? Demek ki biz hastalık olduğunda bize bir torpil yapılmış gibi düşüreceğiz. Oradaki her bir saatimiz bir gün ibadet hükmüne geçecek. Çok güzel. Hatta orada bunu fark edip mükafatını düşünüp daha da şükretsek, daha da sabretsek, ondan sonra hastayız diye namazlarımızı kılmaktan ziyade daha da güzel kılsak, öyle titreye titreye de olsa, şey de olsa daha da sarılsak ve dua etsek, demek ki dakikalarımız günlerce ibadet hükmüne geçebilecek inşallah. Üçüncü nükte, evet, insanın hastalığa karşı şikayet etmemesi hakkındaki üç yönü konuştuk. Üç sebebi konuştuk. İkinci nüktede anlatıldı bu. Yani Şey, e, ikinci nüktede anlatıldı bu. İkinci detaylı ince baktığımız konuda açtığımız maddede. Şimdi üçüncü başlığa geçtik. Üçüncü nükte. Bir iki sözde beyan ettiğimiz gibi her insan geçmiş hayatını düşünse kalbine ve lisanına ya ah ya oh gelir. Yani ya teessüf eder ya elhamdülillah der. Bizim başka bir hastalığımızdan bahsediyoruz. Birincisi manevi hastalığımızdan bahsettik. İkincisi maddi hastalığımızdan bahsettik. Üçüncüsü de farklı bir ruhu, ruhi bir hastalığımızdan, kalbi bir hastalığımızdan bahsedeceğiz. Bak şimdi. şimdi. Bir iki sözde beyan ettiğimiz gibi her insan geçmiş hayatını düşünse, geçmişimizi düşündüğümüzde kalbimize ve lisanına ya ah veya oh gelir. Yani ya teessüf eder, ya üzülür, ya elhamdülillah der. Değil mi? Ah ah benim gençliğim olacaktı ki. Oh be elhamdülillah. Ne hayat. Ne süreç. Tamam. Bakın şimdi. Nedenmiş bu durum? Teessüfü dedirten, yani o üzüntüyü söyleten, eski, eski zamanın lezaizinin zeval ve firakından neşet eden manevi bir elemdir. Manevi elemdir. Yani eski, eski zamanın lezzetlerinin sona ermesinden, o eski zamanın lezzetlerinden ayrılmadan ortaya çıkan manevi bir elemdir. Bize teessüfü dedirten, üzüntüyü, üzüntüyü dedirten. Çünkü zevali lezzet elemdir. Çünkü lezzetin bitmesi, lezzetin gitmesi elemdir, üzüntüdür, acıdır. Bazen muvakkat bir lezzet daimi elem verir. Bazen geçici bir lezzet daimi üzüntü verir. Düşünmek ise o elemi deşiyor, teessüf akıtıyor, akıttırıyor. O zamanı, ona olan ihtiyacı, ona olan özlemi düşünmek ise o elemi, o üzüntüyü deşiyor, teessüf akıtıyor. Vücudumuzdan, ruhumuzdan üzüntü akıyor. Evet, şimdi burada şöyle bir yanlış anlaşılma olmasın. Geçmiş zamandaki o lezzet kötü bir şey değil. Sadece insanın fıtratında var. Güzel bir şey bittiğinde üzülüyoruz. Ve bu güzel bir şey iyi. O zaman çok güzel yaşamışsak, ondan sonra uzun bir süre hayatımızda bir daha bunu elde edemiyorsak üzülüyoruz. Bunun da sebebi insanın ise fıtratı, karakteri dediğimiz olay, insan ebediye ister. Ebediye muhtaçtır. Ebediye ister. Ebediye layıktır. İnsan sürekli cenneti istediği için buradaki hiçbir lezzet bitmesin ister.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Misafirlerimiz geliyor gidiyor yayın sırasında. Ama sonuna yetişti. Neyse. Eski hayatında geçirdiği muvakkat alamın zevalinden neşet eden manevi ve daimi lezzet elhamdülillah dedirtir. Şimdi bakın tam tersi bir şeyden bahsedeceğiz. Eski hayatımızda, geçmişimizde geçirdiğimiz geçici elemler ve acıların, elemlerin ve acıların bitmesinden ortaya çıkan manevi ve daimi bir lezzet elhamdülillah dedirtir. Askerlik çok zor mudur? Çok zor. Erkeklik askerlik anlarını bitirebilir mi erkekler? Bitiremezler. Neden? O zorluk, o zorluğun geçmesinden ve onu atlatmaktan bir haz duyarlar, bir zevk duyarlar.
Doğru.
Annelerimizin hamilelikleri çok zor mudur? Çok zor. Biter mi anlatmaları? Bitmez. O acıdan, o acının bitmesinden lezzet ve keyif duyuyorlar. Bu insanın fıtratında var. Çünkü eğer ki biz acıdan sürekli acı hissetseydik bu merhametsiz olur. Allah merhamet etmiş. Bir imtihan veriyor. O imtihanın sonucunda sen güçleniyorsun, kuvvetleniyorsun. Ee, bir sürü bir önceki nüktede, ikinci maddede saydığımız bir sürü faydayı elde ediyorsun. Ee, seviye atlıyorsun, terakki ediyorsun vesaire. Onun yanında da o lezzette, şey, o acıda lezzet duyuyorsun. Bu da bir Allah'ın bize vermiş olduğu şefkattir. Elhamdülillah dedirtir. Bu fıtri haletle beraber, fıtratımızda olan, karakterimizde olan halle beraber musibetlerin neticesi olan sevap ve mükafatı uhreviye ve kısa ömrü musibet vasıtasıyla uzun bir ömür hükmüne geç, geçmesini düşünse sabırdan ziyade şükreder. Bu fıtri, bu karakterimiz olan bu halle beraber musibetlerin sonucu olan sevap ve mükafatı uhrevi, yani sevabını ve uhrevi, ahirete bakan mükafatlarını düşünse ve bu kısa ömür ömrümüzdeki bu musibetler, küçük musibetler vasıtasıyla, aracılığıyla bu kısa ömrümüz uzun bir ömür hükmüne geçmesini düşünse, çünkü ne dedik? Bir saatimiz bir gün ibadet hükmüne, sıkıntı anındaki, üzüntü halindeki, hastalık anındaki, dert anındaki, işte musibet anındaki bir saatimiz bir, bir gün ibadet hükmüne geçtiği gibi bazen bir dakikamız da bir gün ibadet hükmüne geçebiliyormuş. Ne demek bu? O kısacık sıkıntın, kısacık ömrün uzun bir ömür yerine o hastalık sebebiyle, vasıtasıyla, aracılığıyla geçiyor ve biz o hastalık anında sevabını, ahirette olan mükafatlarını, kısacık ömrümüzün uzun bir ömür yerine geçmesini ve o acı bittikten sonra ondan duyacağımız hazzı, zevki, mutluluğu düşünsek, sabırdan ziyade sabretmekten çok şükretmemiz gerekiyor. Elhamdülillahi ala kulli halin sivel küfri ve dalal. Küfür ve delaletin dışında her türlü hal için Allah'a hamdolsun. Küfür ve delaletin, yani Allah'ın yolundan sapmak, küfür Allah'ı inkar etmek dedik, kötü söz değil. Allah'ı inkar etmenin ve Allah'ın emir ve yasaklarından sapıp nefsimizin ve şeytanın istekleri noktasında e, bütün bu işte yaratılma sebebimizi, görevlerimizi unutup sırf onlar için başıboş bir hayat geçirmenin dışında, bize verilene ihanet etmemiz dışında, küfür ve dalaletin dışında her türlü hal için Allah'a hamdolsun. Amin. Sabırdan ziyade şükrederek bunu demesi iktiza eder. Bunu demesi gerekir. Meşhur, meşhur bir söz var ki musibet zamanı uzundur. Evet, musibet zamanı uzundur. Bugün bayağı ağzım kurudu. Evet, musibet zamanı uzundur. Fakat örf-i nasta zannedildiği gibi sıkıntılı olduğundan uzun değil, belki uzun bir ömür gibi hayati neticeler verdiği için uzundur. Eskiden böyle bir söz vardı. Musibet zamanı uzundur diye. Evet, musibet zamanı uzundur ama insanların zannettiği gibi, fakat örf-ü nasta zannedildiği gibi, yani insanların halk arasında zannedildiği gibi sıkıntılı olduğundan uzun değil. Orada denmek istenen belki uzun bir ömür gibi hayati neticeler verdiği için, yani o kısacık olay uzun bir ömür gibi hayati sonuçlar verdiği için musibet zamanı uzundur denmiş. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha ve salavat. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Evet, ben şimdiden aleykümselam diyeyim gelenler için. Bakalım kimler gelmiş. Aleykümselam. Görüntü gelmiş, onu söylemişler. Hayırlı akşamlar. Amin. Merhabalar.
<laughs> Allah razı olsun babaannem. Hepinizi çok öpüyorum. Gelen herkese e, çok teşekkür ediyorum. E, yarın yine saat on birde canlı yayında sizlerle beraber bu dersin konusuyla beraber devam edeceğiz. E, Allah'a emanet olun. Rabbim yapacağınız duaları ve ibadetleri şimdiden kabul eylesin. Selametle.